Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda sizlerle beraber birinci ünite ile ilgili sorular çözeceğiz. Bu sorular öğreten sorular, sakın unutmayın. Ve aynı zamanda bu soruların PDF'lerini açıklama kısmına koyuyorum. Dilerseniz oradan çıktı alıp benimle beraber çözebilirsiniz. Hem de daha iyi anlamanızı sağlar bu. Hadi başlayalım sorularımıza. İlk sorumuz. Bakın burada kare ve üçgen var. Bunların toplamı eksi 7'ymiş. Üçgenle 4'ün toplamı da eksi 10'muş. Böyle bir durumda kare ifadesinin yerine gelebilecek sayıyı bulalım demiş. Hadi yapalım. Şimdi ne yapıyoruz bakın. Üçgen gibi bir sayıya 4 eklendiğinde eksi 10 oluyorsa, şimdi üçgenimize karar verelim. Ne olabilir? Şimdi bu pozitif bir sayı, sonuç negatif çıktığına göre üçgen negatiftir. Sayılar işaretleri farklı olduğu zamanlarda ne yapıyorduk? Çıkartılıyordu, değil mi? O halde burasının eksi 14 olması gerekir ki 10'dan 4'ü çıkaralım. 14'ten 4'ü çıkaralım, 10 olsun. Bir de bunun büyük olan işareti geçerli olduğu için de buraya eksiyi koyalım. Yani üçgeni bulduk mu? Bulduk. Üçgen eksi 14. Şimdi gelelim buraya yazalım. Kare artı eksi 14'ün toplamı ise bize eksi 7'yi verecekmiş. Şimdi bakın eksi 14 ne yapmış? Küçülmüş. Yani bu eksi 14'ün bir kısmı pozitifle beraber ne yapmış? Yok olmuş. O halde demek ki ben buraya artı 7 desem, işaretleri farklıysa çıkarıyoruz 7. Büyük olan işaretini koyuyoruz. Eksi 7. O halde ne oluyor? Bakın karemiz artı 7 olarak hesaplanmış oluyor. Gelelim ikinci sorumuza. Mutlak değer 4'müş. Mutlak değer sonucu 4. Şimdi hangi sayıların mutlak değeri 4? Yani mutlak değer peki ne demekti? Sayının başlangıç noktasına, yani 0 olan uzaklığı demekti. O halde ne yapıyoruz? Sayının başlangıç noktasına uzaklığı 4 birim olan düşünelim. Ne olabilir? 4 olabilir. Ya da ne olabilir? Eksi 4 olabilir. Öyle değil mi? Aynı şey bunun için de geçerli. Yani B 7 olabilir ya da eksi 7 olabilir. Şimdi toplamın alabileceği değerleri bulalım. Şimdi 4 ile, değil mi, artı 7'yi toplayabilirim. 4 ile eksi 7'yi toplayabilirim. Eksi 4 ile artı 7'yi toplayabilirim. Ve eksi 4 ile eksi 7'yi toplayabilirim. Hadi toplayalım. Bir kalem değiştireyim ben. Şimdi sayılar aynı olduğunda işaretleri toplama işlemi yapıyoruz. Ortak işareti yazıyoruz. O yüzden burası artı 11 oldu. İşaretleri farklıysa çıkarma işlemi yapıp büyük olan işaretini yazıyoruz. Eksi 3 oldu. İşaretler farklı olduğunda çıkarma işlemi yapıyoruz. Büyük olan işaretini yazıyoruz. Artı 3 oldu. İşaretler aynı olduğunda topluyoruz ve ortak işareti yazıyoruz. Eksi 11 oldu. Yani alabileceği 4 farklı değer varmış burada.
Evet, buradaki sorularımıza bakacak olursak ilk önce A var. A'da bir işlem var bakın. İçinde de mutlak değer ve farklı çıkarma işlemi var. Aynı şey B'de de geçerli. Buna göre A'yı B'yi bulacakmışız. A fark B'yi de hesaplayacakmışız. Hadi başlayalım. Şimdi A'yı bulacağımız zaman nasıl davranacağız? Şimdi eksi 8 var. İlk önce mutlak değeri bir hesaplayın, olur mu? Eksi 10 mutlak değerde nasıl çıkar dışarıya? Artı 10 diye. Çünkü eksi 10'un 0 olan uzaklığı yine artı 10 birimdir. Eksi burada da artı 5 var. Şimdi devam edelim. Burası eksi 8. Artı artıyı değiştiremez. Burası artı 10. Bu eksi bunun yönünü değiştirir. Burası da eksi 5 oldu. Sayılar böyle dizildiğinde unutmayın, topluyoruz. Yani şöyle yapabilirsiniz. 8 lira borç, 5 lira daha borç, ne oluyor? 13 lira borç. 10 lirasını ödersem 3 lira borcum kalır şeklinde yapabilirsiniz. Şimdi gelelim B'ye. Şimdi B için ilk önce mutlakları yapalım. Eksi 2 mutlak değer dışında artı 2 de olarak çıkar. Burası zaten artı 5 diye çıkar mutlak değer. Bu da isterseniz bu eksi bu eksi artı yapar deyip şöyle yazabilirsiniz. Bu eksi bu artıyı ne yapacaktır? Eksi yapacaktır. Eksi 5 oldu. Artı 7 de yanında. Bakın 2 lira alacak, 7 lira daha alacak. Toplamda 9 lira alacağım var. Bu 5 lirası giderse geriye ne kadarı kalır? 4 lira alacağın kalır diyebilirsin. Devamı var sorunun. Diyor ki A'dan B'yi çıkarın. Şimdi burada A'yı eksi 3 bulduk. Eksi 3 parantezli yazıyorum. B'yi artı 4 bulduk. Artı 4 parantezli yazıyorum. Ne yapıyorduk? Eksi 3 yazıyoruz. Bu bunun yönünü değiştiriyor. O da eksi 4 oldu. Buradan da eksi 7 olarak hesaplandı. Gelelim buradaki şemaya. Şemaya göre bu iki sayı toplanacak, buraya yazılacak. Bu iki sayı çıkarılacak, buraya yazılacak. Şimdi toplama işlemi nasıl yapılıyordu? İşaretler farklıysa sayılar çıkarılır. Büyük olan işareti yazılırdı. Çıkarma işleminde ikincisinin işareti değişirdi. O halde işaretler farklı oldu. Şimdi toplama yapıyoruz artık. İşareti değiştirdim çünkü artı 2 yaptım burayı. Çıkarma işlemi yaparsak ne oluyor? Yani toplama işlemi yapıyoruz. Toplama işlemi nasıl yapılır? İşaretler farklıysa sayılar çıkarılır. Büyük olanın işareti yazılır. Buradaki çıkarmayı yapacağız. Bu çıkarmayı yaparken bu bunu ne yapıyor? Artı yapıyor. Peki burada şimdi toplama yapıyoruz. İşaretler farklı, o yüzden sayılar çıkarılır. Mutlak değerce büyük olanın işareti yazılır. A sayısının değerini artı 3 olarak, yani 3 olarak hesaplamış oluruz. Buradaki sorularımıza baktığımızda böyle bir sıralama verilmiş. Yukarıdaki sıralamaya göre A ile B'nin alabileceği en büyük değer A, en küçük değer ise B'ymiş. Buna göre A ile B'nin toplamını soruyor bize. Hadi bulmaya çalışalım. Şimdi en büyük değer A'ymış. O halde buradaki küçük A'nın alabileceği 2'den küçük en büyük değer nedir? Artı 1'dir. Öyle değil mi? Sonra A artı B olacak ya. Şimdi bunu bulalım. Bunun en büyük değeri ne olacaktır? Artı 6 olacaktır. Bu ikisinin toplamı artı 7 alabileceği, A artı B'nin alabileceği en büyük değer bu.
En küçük değer de B'ymiş. O halde bulalım B için. En küçük değerleri bulalım. Eksi 10'dan büyük en küçük sayı eksi 9'dur. 2'den büyük en küçük sayı da artı 3'tür. Burada işaretler farklı olduğu için çıkarma yapılıp büyük olan işareti yazılır. Şimdi A ile yani artı 7 ile eksi 6 toplanacak. İşaretler farklı olduğu için çıkarma yapılıp mutlak değerce büyük olan işareti yazılacağı için sonucumuz artı 1 çıkacak. Diğer soruya baktığımızda ise bakın ilk önce şöyle bir işlem var ya, orada şunu yapalım olur mu? Yani 15'ten kare gibi bir sayı çıkmış ve sonuç 17 ile 20'yi toplarsak 37 olmuş. Acaba 15'ten hangi sayı çıkarsa artı 37 olur? Yani bu sayı büyüdü. Şimdi ben buraya pozitif bir sayı yazarsam bu sayı küçülür. Ama ben buraya negatif bir sayı yazarsam bu eksi bu eksi artı yapacağı için bu sayıyı büyütür. Ne kadar büyütmüş? 37'den 15'i çıkaralım bakın. Ne oldu? Burada 2, burada 2. Yani 22 büyümüş. O halde ben buraya eksi 22 desem. Bakın bir de sağlamasını yapalım. Şöyle yapsam. Ne oluyordu? Bu eksi bu eksi artı yapıyordu. Bunların toplamı da 37 oluyordu. Ve böylelikle karenin eksi 22 olduğuna karar vermiş oluruz. Buradaki sorularımıza baktığımızda ise birincisinde bakın ne var? M'den eksi 7'yi çıkarmışım. O halde bu eksi bu eksi artı yapacağından dolayı orası M artı 7 eşittir 10'dur. Hangi sayıya 7 eklersem sonuç 10 olur? Tabii ki de artı 3. O halde M'yi bulmuş olduk. M artı 3 çıktı. Şimdi sıra N'de. N diyoruz. Bunu negatif yapar. Eksi 2 eşittir 5 oldu. Hangi sayıdan 2 çıkarırsak 5 olur? Tabii ki 7'den değil mi? O halde N'yi de artı 7 olarak bulmuş olduk. Benden M'den N'yi çıkar diyor. Yani artı 3'ten neyi çıkaracağım? Artı 7'yi çıkaracağım. Nasıl yapıyoruz? Birinci sayıyı aynen yazıyoruz. Bu bunun yönünü değiştiriyor ve toplamaya çeviriyor. Böyle yapabilirsiniz ya da direkt artı 3 dersin. Bu bunun yönünü değiştirdi. Eksi 7. Bu da toplama demektir. Bu da toplama demektir. Toplama nasıl yapılıyordu? Tam sayılarda işaretler farklıysa çıkarma yapıp büyük olanın işaretini yazıyorduk. Ve böylelikle sonucu eksi 4 olarak hesaplamış oluruz. Buradaki soruda ise mutlak değeri ne yapacağız? İlk önce dışarı çıkaracağız. Yani burası eksi 10 yazdım. Eksi burası artı 7 olur. Çünkü eksi 7'nin 0 olan uzaklığı 7 birimdir. Bu eksi bu eksi de artı 6 yaptı. Şimdi burası eksi 10. Bu bunu eksi yapar, eksi 7. Burada artı 6 var. Negatif sayıları bir toplayalım. Ne olur? Eksi 17 artı 6. Şimdi burada 7 lira borç, 6 lirasını ödersen 11 lira borcun kalır şeklinde düşünebilirsin. Evet, buradaki sorularımızda yine çıkarma işlemimiz mevcut. A'ya bakalım. A neymiş bakalım bir hesaplayalım. Bu eksi bu eksi artı yaparsa A aslında 10 artı 5'miş, yani 15'miş. B'ye bakıyoruz şimdi. Yine bu eksi bu eksi yaparsa o da eksi 8 artı 16'dır. İşaretleri farklı olduğunda çıkaracağız ve büyük olan işaretini yazacağız. O yüzden burası da artı 8 oldu. Bu ikisinin toplamını da 23 olarak buluruz. Çünkü ikisi de pozitiftir zaten.
Bu soruda ise diyor ki bize yukarıda verilen çıkarma işlemi tablosuna göre A, B, C'yi bulalım. Çıkaracağız şimdi. Genellikle şuradaki sütundan buradaki satır çıkar. Yani B'yi hesaplayabilmem için ben 5'ten eksi, şöyle yazayım. 5'ten eksi 3'ü çıkaracağım. Bu bunu artı yapacağı için B 8 çıktı. A'yı hesaplayalım. Eksi 7'den 4'ü çıkaracağım. O yüzden burası eksi 11 olacak. C'yi hesaplayalım. Eksi 7'den eksi 2'yi çıkaracağım. Bu bunu artı yapacağından dolayı işaretler farklı ya, çıkarma işlemi yapıyoruz ve büyük olan işaretini yazıyoruz. Bu da eksi 5 oldu. Şimdi bunları toplayalım. A eksi 11 artı B artı 8 artı C eksi 5. Negatifleri ilk önce toplayabiliriz. 11 lira borç, 5 lira borç daha 16 lira borç yapar. Bunun 8 lirasını ödersem 8 lira borç kalır şeklinde düşünebilirsiniz. Buradaki soruda yine mutlak değer mevcut. Burada bir ufak bir püf noktası var. Ondan bahsedeceğim özellikle. Şimdi ilk önce mutlak değerleri bir açalım. Eksi 5 artı 5 olarak dışarıya çıkar. Artı 5 yine artı 5 olur. Eksi 7 artı 7 olarak dışarı çıkar. Artı 7 yine artı 7 olur. Şimdi 5'ten 5 çıktı 0, 7 7 daha ne oldu? 14. Şuraya bir dikkat edin. 0 bölü sayı 0'dır. Unutmayın, 0'ı herhangi bir sayıya bölersek sonuç 0'dır. Fakat herhangi bir sayıyı 0'a bölersek sonuç tanımsızdır. O halde böyle bir şey gördüğümüzde sonucun tanımsız olduğunu bileceğiz ve paydaya asla 0 gelemez diye düşünebilirsiniz burada. Yandaki soruda yine bir şema var. Bu kez çarpma ve bölme işlemlerimiz var. Bir öncekinde toplama ve çıkarma vardı. Şuraya çıkarma koymuşuz. Hadi bakalım çarpalım. Çarpma işlemi nasıl yapılıyordu? Pozitif bir sayıyla negatif bir sayının çarpımı negatif olur. 15 ile 2'yi çarparsak 30 olur. Burası eksi 30 oldu. Negatif bir sayıyı negatif bir sayıya bölersek burası pozitif olur. Ve bunun sonucu da ne olacaktır? 2 bölü değil mi? 6 oldu. Yani 2'yi 6'ya böleceğiz. Böyle yapacağız. Şurada işlemde bir düzeltme yapmak istiyorum. Bu tarz kesirli ifadeler aslında hepiniz yapabilirsiniz. Rasyonel sayıları gördünüz. Fakat şimdi bu tam sayıların arasında karışmasın diye buraya eksi 2 değil de eksi 12 diyelim. Olur mu? Bir düzeltme yapalım soruda. Şimdi 15 ile bunu çarparsak da burası eksi 10, 180 olur. Değil mi? Hemen bir şöyle değerlendireyim. Şimdi 2 ile çarptığım zaman 30 oluyorsa 6 katını aldım. 6 ile çarparsak da 180 oldu. Eksi 12'yi eksi 6'ya bölersek de burası artı 2 olacaktır. Tamam değil mi? Eksi 12'yi ne yaptım? Eksi 6'ya böldüm. Eksinin eksiye bölümü pozitif, 12'nin 6'ya bölümü de 2 oldu. Şimdi oldu. 18'den de 2'yi çıkarım. 180'den de eksi 180'den de artı 2'yi çıkaralım.
Bu bunun yönünü değiştirsin. Yani eksi 180 eksi 2 olsun. Buradan da eksi 182 şeklinde bir sayı elde edelim. Buradaki düzeltme için özür dilerim arkadaşlar. Siz de PDF'lerinize ufak bir düzeltmemizi yaparak sorumuzu çözelim. Evet, yine iki tane sorumuz mevcut. İlk soruya bakarsak yine mutlak değerler işin içinde. O halde ilk önce onları yapalım. Şimdi burası eksi 5 yazdım. Mutlak değer eksi 2 artı 2 olacaktır. Burada mutlak yok, eksi 3, bunu da yazdım. Artı burası eksi 10 bölü mutlak değer artı 5 ile yine artı 5 olacaktır. Şimdi çarpma yapalım. Bu eksi bu eksi artı yapar. Bu da artı. Zaten bunun sonucu pozitif olacak. 5 kere 2 10, 10 kere 3 30 oldu. Burası artı dedim. Eksinin artıya bölümü eksi oldu. Onu da 5'e bölersek 2 oldu. Toplama işleminde çıkarma yapıyorum ve büyük olanın işaretini kullanıyorum. Şimdi en önemli soru tiplerinden bir tanesi bu. Bundan sonra da birkaç tane bununla ilgili çözeceğim. Çünkü çok karşınıza geliyor. Seneye de oldukça karşınıza gelecek ve bizim için önemli. Negatif sayılar bu tarz işlemlerde yerine yazılırken kesinlikle parantezle yazılır. Lütfen bunu unutmayın. Yani 12 çarpı a yerine ne yazacağım? Eksi 3 yazacağım. Burada da eksi 3 artı 5 olacak. Pozitif bir sayı ile negatif bir sayının çarpımı negatiftir. Yani eksi 36 olur 12 ile 3'ü çarparsak. Bu da sayılar farklıysa çıkarma yapıp büyük olan işaretini yazıyorduk. Burada da eksinin artıya bölümü eksi 36'nın yarısı ise 18'dir diyebileceğiz. Buradaki sorularımıza bakarsak şayet yine aynı mantıkla a yerine eksi 2 yazacağım. Unutmayın, negatif sayıları özellikle parantezli yazmak zorundayız. Yani eksi 2'nin karesi, yoksa farklı buluruz bakın. Burası da eksi 2'nin 3. kuvveti olacak. Parantez dışında sadece çift sayı bakın. Parantezin dışında o da çift sayı varsa negatif sayı pozitife dönüşür. Yani burası artı 4 olur. Eksi parantezin dışında tek sayı olduğu için bu eksi olarak kalır. 2'nin 3. kuvveti de 8'dir. Bu eksi bu eksiyi artı yapar. Artı 4 artı 8'den de sonucu artı 12 olarak hesaplarız örneğin. Buna bakalım. Burada ise ne yapıyoruz? Yine parantez dışı çift var. Yani burası artı 9 olacak. Bu tarz işlemlerde ilk önce üslü ifade hesaplanır, sonra parantez, sonra çarpma ya da bölme, sonra toplama ve çıkarma. O yüzden ilk önce üslü ifadeleri halletmeliyim. Burada parantezin dışında değil zaten ki zaten de tek. O yüzden burası eksi 8 oldu. Bu da eksi 6. Bu tarz çarpma ve bölme yan yana gelirse ilk önce ne varsa o yapılır. Çarpma olduğu için çarpmayı yapmıyorum. İlk önce çarpma olduğu için çarpmayı yapıyorum. Eğer burada bölme, burada çarpma varsa öncelik bölmenin de. Ama şu an çarpmanın eksi ile artının çarpımı eksi olur. 9 kere 8 72 olur. Bunu da eksi 6'ya böleceğim şimdi. Eksi ile eksinin bölümü artı. 72'nin 6'ya bölümü de ne olacak? 12 olacak.
Evet, iki soru da burada var. Hemen başlayalım. A çarpı 10 üzeri B ifadesinde A bir rakam değildir diyor. Buna göre bu sayı 12 basamaklı bir sayı olduğuna göre B en çok kaçtır? Kaç olabilir diye soruyor bize. Şimdi A bir rakam değilse rakamlar neydi? 0'dan 9'a kadar sayılardı. Yani o zaman A 10 olabilir, 11 olabilir ya da daha büyük bir sayı olabilir. Fakat burada B'yi en çok alabilmek istiyorsam A'yı daha az alayım. Çünkü A'ya fazla basamaklı bir sayı alırsam bu kez bu B küçük olur. B'nin alabileceği en büyük değer için A'ya 2 basamaklı bir sayı alayım. 10, 12, 11 fark etmez. 2 basamaklı, örneğin 10 alalım. O zaman ne oldu? 12 basamağın 2 basamağı burada oldu. Diğerlerinde ise ne yapacak? Buradan da kaç basamak gelmeli? 10 basamak gelmeli. Bunu 10 üzeri 10 diyelim ki bu neden? Çünkü 10'un üzerinde 10 varsa bu 10 tane 0 var anlamına gelir. Bir sayı bu şekilde bir sayıyla çarpılınca bunun sonuna ne eklenir? Sıfırlar eklenir. 10'un yanına 10 tane 0 eklenirse 10 0 buradan 11, 12 basamaklı bir sayı elde etmiş oluruz. Yani 1 ile 10 çarpılıyor ve buradaki 1 yok oluyor. Ne oluyor burada? 10 oluyor ve sonuna 10 tane 0 geliyor ve böylelikle 12 basamaklı bir sayı elde ediliyor. B'yi de en çok 10 bulmuş oluyoruz. Buradaki sorumuza baktığımızda ise M ve N bakın verilmiş. Yine negatif verilmiş. Bu bizim için oldukça önemli. Ne yapıyoruz? Parantezli yazıyoruz. Yani eksi 2'nin 4. kuvveti eksi. Eksi 3'ün 5. kuvveti uyarıyorum. Öncelikle üssü yapılır. Sakın ola tık tık yapmayın. Sakın. Tamam mı? Öncelikle üssü yapılır. Yani ne yapacağız? Çift kuvvetli. O yüzden burası pozitif olur. Pozitifte 2'nin 4. kuvveti de 16'dır. Eksi dedim. Tek kuvvet. Şimdi 3'ün 4. kuvveti 81. 3'ün 5. kuvvetini hesaplarsak 3 ile çarpıyoruz. 3. Burası da 24. Yani 243 oldu. Eksi 243 oldu. Şimdi bu eksi bu eksi artı yapabilir. Unutmayın. Burası tek sayı değil de çift sayı olsaydı eğer direkt böyle artı yaparsak hatalı olur. Tabii tek olduğunda yapabilirsiniz ama karışır. O yüzden ilk önce üstü yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi bunlar toplanacak. Yani 16'yı buraya ekleyelim. 9, 5, 2 yani 259 gibi bir sayı elde ettik. Buradaki sorularımıza baktığımızda ise ilk önce diyor ki bize A'nın B kuvveti 64 ise A ile B'nin alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır bulalım demiş. Hadi bulalım. Mesela birincisi ne olabilir? Hemen aklımıza gelen mesela 8'in karesi. Değil mi? Peki bu çift kuvvet olduğu için bunu eksi 8'in karesi olarak da yapabilir miyiz? Sonuçta çift kuvvet parantezin dışında olduğu zaman pozitif olacak ve yine 8 kere 8'den 64'ü elde edeceğiz, değil mi? Peki başka ne var? Örneğin 4'ün 3. kuvveti var. Eksi 4'ün 3. kuvvetini alamam çünkü o zaman eksi 64 olur. Biz pozitif artı 64 arıyoruz. Mesela 64'ün 1. kuvveti de olabilir. Öyle değil mi? Peki 2'nin 6. kuvveti de olabilir. Unutmayın bu 6 çift olduğu için bu eksi 2'nin 6. kuvveti de olabileceği anlamına gelir.
O halde A ile B'ye bakalım. Mesela burada ne çıktı bu ikisinin toplamı? 10 çıktı. Bu ikisinin toplamı eksi 6 çıktı. Bu ikisinin toplamı 7 çıktı. Bu ikisinin toplamı 65. Bu ikisinin toplamı 8. İkisinin toplamı da 4 oldu. Tabii ki gördüm hepsi de farklı. O halde ne yapıyoruz? 6 çeşit değer vardır, 6 adet değer vardır diyebiliyoruz. Diğer sorumuza baktığımızda bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. 0 çift bir sayıdır. Parantezin dışında olduğu için buraya eksi 1 artı 1 yapacaktı. Fakat parantezin dışında olmadığından dolayı burayı eksi 1 yapar. 100 çifttir. Parantezin dışında olduğu için burayı artı 1 yapacak. Eksi 100'ün birinci kuvveti de yine 100'dür. Bir de tek sayı olduğu için yine buraya eksi 100 yazacağız. Şimdi burası eksi 1. Bu bunu eksi yapıyor. Bu da eksi 1. Bu bunu artı yapıyor. Burası da artı 100 oldu. Yani eksi 2 artı 100. Sayıların işaretleri farklı olduğunda çıkarıp büyük olan işaretini yazacaktık. O yüzden eksi artı 98 sayısını yazmış olduk. Burada da iki tane problemimiz var. Bu problemlere gelecek olursak tablo bize ne anlatıyormuş? İllerin sıcaklıklarını anlatıyormuş. İller ise Adana, Muğla, Van, Bolu'ymuş. Adana artı 20, Muğla artı 18, Van eksi 5, Bolu ise eksi 12 dereceymiş. Yukarıda verilen tabloya göre en düşük hava sıcaklığı ile en yüksek hava sıcaklığı arasındaki fark kaç santigrat derecedir deyince, şimdi en düşük hava sıcaklığı ne burada? Eksi 12. Peki en yüksek hava sıcaklığı ne? Artı 20. Bunun arasındaki neyi soruyor bize? Farkı. Bu tarz sorularda bakın bu şekilde alalım. Eksi 12. Bu eksi bu artı da eksi yapacaktır. Eksi 20. Buradan eksi 32. Şimdi fark kaçtır? Eksi 32 derece fark vardır değil de 32 derece fark vardır şeklinde söyleyeceğimiz için evet böyle bulalım ama bunu 32 derece olarak söyleyelim. İkinci soruya baktığımızda bir balina denize önce 20 metre dalıyor. Denizin dalması demek denizin dibine giriyor. Yani eksi 20. Daha sonra 12 metre daha dalıyor. Oo, o eksi 12 daha ekleyeceğiz o zaman. Daha sonra 17 metre yukarı çıkıyor o zaman artı 17 ekleyeceğiz. Öyle değil mi? Bu şekilde yapacağız. Yani 20 metre daldı, 12 metre daha daldı, sonra yukarıya çıktı. İlk önce negatifleri toplayalım. Burası eksi 32 oldu. Bununla da artı 17'yi toplayacağız. İşaretler farklı olduğu için çıkarma yapıyoruz. Yani 32'den 17'yi çıkaralım. Burası 5 olur, burası 1 olur. Yani bu da 15'i yazdık. Negatif büyük olduğu için de başına eksi koyacağız. Yani balina yine deniz seviyesinden 15 metre aşağıda olduğu yine. Burada yine iki tane sorumuz var. Bir tanesi klasik dart sorusu. Bu çok fazla karşımıza gelecek deneme sınavlarında, yazılılarda, test kitaplarında. O yüzden hemen bir tane ben de koymak istedim. Diyor ki Alp yukarıda verilen darta atış yapmış ve iki defa yeşil bölgeyi, 3 defa mavi bölgeyi vurmuş, bir defa da kırmızı bölgeyi vurmuş. Buna göre kaç puan almıştır diyor bize şimdi. 2 defa yeşil. Yeşil artı 5 puan. O halde 2 çarpı artı 5 diyeceğiz. Artı bir defa kırmızı, yani o da 1 çarpı kırmızı eksi 2 olduğu için. Sonra tekrar artı 3 defa mavi, 3 çarpı eksi 7 diyeceğiz. Mavi de eksi 7 puan olduğu için. Ve buradaki işlemi yapacağız. İlk önce çarpma işlemlerini yaparsak burası artı 10. Artı burası eksi 2. Artı burası da eksi 21 oldu. Pozitif sayı burada dursun. Negatiflere öncelik verelim. Bu ikisi toplandığında burası eksi 23 oluyor. İşaretler farklıysa çıkarıyoruz ve büyük olan işaretini yazıyoruz. Yani Alp 13 puan, eksi 13 puan aldı. Gelelim ikinci sorumuza. Diyor ki 20 santigrat derece olan bir çorba buzdolabına konulduğunda her 5 dakikada bir 2 derece soğuyor. Buna göre 30 dakika sonra çorbanın sıcaklığı kaç derece olur diye soruyor bize. Şimdi bakın, her 5 dakikada 2 derece soğuyorsa 30 dakikanın içinde kaç tane 5 dakika var bunu buluruz ve kaç adet olduğunu buluruz. 6 adet. Her birinde 2 derece soğuyorsa 6 ile 2'yi çarparız ve 12 derece soğuyacağı anlamına gelir. 20 santigrat dereceden o yüzden 12 derece aşağıya ineriz ve 8 santigrat derece olur bu çorbanın sıcaklığı deriz.